Bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez. Eşten, dosttan, sevgiliden ayrılmadan geçilmez. İçeride bir has oda, yeri samur döşeli, o odadan gelsin diye çağrılmadan geçilmez. Kapıların, geçitlerin yalnız onda şifresi, işte, işte o eteğe sarılmadan geçilmez. Necip Fazıl böyle diyordu. İşte bu kapılar, böylesi kapılar. Hepinizin malumu olduğu üzere. Benliği kırmadan, kolu kanadı kırmadan, sen demeden, kendini aradan çıkarmadan açılmayan kapılar. Allah'tan ki devir, ahir devir olmuş, ahir zaman, Evliya-i Kiram Hazaratının da ümmeti Muhammed'e merhameti çok. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin keyfi gelsin diye gelene git demiyorlar. Yoksa şu topraklarda dolaşırken, Buhara'da, bu ulu pirleri ziyaret ederken, hayatları hakkındaki malumatları dinlerken, ne çileler çektiklerinden haberdar olurken insan şunu düşünüyor. Haddimi aşmak istemem, ukalalık etmek istemem ama bugünün pek çok şeyh efendisi o günün herhangi bir müridi kadar e, ne diyelim, amel edemez, gayret edemez, efendim sıkıntı çekemez, öyle ifade edelim. Ahir zamana yaklaştıkça iş biraz daha kolaylaşmış, merhameten yüzümüze gülmüşler, tebessüm etmişler, gelin demişler. Yoksa eskiden bu yüce zatların huzuruna gelse bir insan diyecekler ki ilim biliyor musun? Bilmiyorum. E git bakalım şöyle bir ilimlerden icazet al da gel. Peki efendim. İlimleri öğrenip geldiği vakit diyecekler ki hiç ibadetlerinde eksik noksan vesaire var mı? Var. E hadi git bir onlara tekmil eyle de gel. Onu yapacak. Ondan sonra diyecekler ki kul hakkı vesaire borç dert var mı? Var. Hadi onları da bir hallet de gel bakalım diyecekler. Onları da hallediverse bu defa kabul için bir dur bakalım diyecekler. Biz bir istihareye yatalım. Sen geldin de sen hazırım diyorsun da tıpkı Yakup-u Çerhi Hazretlerinin Kudsesi Ruh Şah Nakşibend Efendimiz'e geldiği gibi. Sen geldim diyorsun da iş bizim işimiz değil. Azizan burada bir emanetçidir. Bakalım seni kabul edecekler mi? Diyecek ve istihare telkin edecek. Şimdi ise gelene diyorlar ki ya Rabbi ben pişmanım bütün yapmış olduğum günahlardan. Ellerini uzatıveriyorlar. İşte bu merhamettir. Bu şu devrin, şu zor şartların insanına hem Allah-u Teala'nın hem Allah-u Teala'nın dostlarının merhametidir diyerek yavaş yavaş Mahmud İnciril Fağnevi Kuddise Sırruh'un kabri şerifine doğru, merkad-ı şeriflerine doğru ilerliyoruz. Birazdan Allah nasip ederse birlikte Merkad-ı Şerif'i ziyaret edeceğiz. Ama öncesinde Mahmud Encir Fağnevi Hazretleri kimdir? Bu konuda birazcık malumat alalım, bilgi sahibi olalım diye her zaman olduğu gibi Bilal Kemikli hocam yanımızda. Hocam, Mahmud Encir Fağnevi Hazretleri Kuddise Sırruh hakkında çok malumat olmadığını biliyoruz kaynaklarda.
Eyvallah. Evet.
Dolayısıyla çok da söylenecek bir şey olmadığının da farkındayız ama yine de okuduklarınızdan bize paylaşmak istediğiniz neler var?
Gönlümüze düşenlerden diyelim, okuduklarımızdan.
Lütfen.
Tabii yani huzurunda durduğumuz Hace Mahmud Encirfani Hazretleri Hacegan yolunun üçüncü durağı. Biz üçüncü duraktayız.
Mana bu zoti sharif silsilai sharifda o'n ikkinchi halqaning piri murshidi, yetti pirning uchinchilari Xo'ja Muhammad Orif Revgari Quddisa sirruh shogirdlari,
Silsile-i Aliye'nin on ikinci halkası olarak yedi pirin üçüncü piri Buhara'daki Muhammed Arif Revgari'den intisap olmuştur.
Xo'ja Romitani, ya'ni Xo'ja Azizon ustozlari.
Hoca Aziza'nın ustadı.
Nasl nasablari sayyizodalardan bo'lib, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam borib taqaladi.
E, soyu Seyidler soyundan olup e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağlanır.
Bu zot sharif o'n uchinchi asrda yashab o'tganlar.
on üçüncü yüzyılda yaşamış.
Bu zot sharif Buxoro viloyatining Vobkent tumanidagi Anjirfag'ni qishlog'ida tavallud topganlar.
Buhara'nın Vobkent ilçesinin Ancirfağna köyünde e, doğmuştur.
Ya'ni ushbu qishloqda. Bu qishloqning hozirgi nomi Anjirbog'.
Şu andaki adı Ancirbağ
Hmm.
Hı.
bu köyün.
Bu zot sharif haqlarida e, mo'tabar manbalarda keladiki, ya'ni Alisher Navoiy hazratlarini Nasoimul Muhabbat kitobida, Abdurahmon Jomiy Nafahatul Uns kabi bir qancha mo'tabar manbalarda keladiki,
Bu zat hakkında muteber menbalar, kaynaklarda Alişir Navai Hazretleri Nesaimul Muhabbet kitabında, Molla Cami'nin Nefahatul Unsun ve muhtelif menbalerde şöyle bildiriliyor.
bu zot sharif o'rta bo'yli, ko'rkam soqolli, nuroniy yuzli, xush surat,
Orta boylu olduğu ve uzun sakallı, nur yüzlü, hoş suret, güzel yüzlü
Mütebessim bir çehresi varmış değil mi?
ha, ha, xush surat hamda taqvo, zuhda, ilmu ma'rifatda hammaga
Tebessüm.
takvada, zuhutta, ilimde, marifette herkese örnek olan bir zatmış.
ibrat va namuna bo'lgan zot bo'lganlar. Bu zot sharif ilmu hol va ilmu qolni Xo'ja Muhammad Orif Revgari hazratlaridan ta'lim olganlar.
İlm, İlmi hal ve ilmi kalı Hoca, Hoca Muhammed Arif Rivgari Hazretlerinden öğrenmiştir.
Hayat hakkında verilen bilgiler bir e, duvar ustası olduğunu, ev yaptığını, sıva yaptığını anlatırlar. Yani bildiğimiz bir evi sıfırdan alıp, temelden alıp yapabilen, inşa edebilen bir insan. Daha sonra e, tasavvuf yoluna intisap etmiş, nasıl evler yapıyorsa dünya hayatında gönül evlerini inşa etmeye gayret etmiş birisidir.
Bu sefer
Ayırt edici bir özelliği var. Şimdi mimarlık diye tarif edebileceğimiz mesleğin o günkü temsilcisiydi. Mimardı yani, kendi döneminin mimarıydı. Peki bu ne demek? Bu şu demek. Medrese ilmini tahsil etti. Seyri sülük yaptı. Kemale erdi. Sadat-ı kiramdan oldu. İnsanlara ders talim etti. Zikir talim etti. İrşatta bulundu.
Ama geçimini mimarlıkla temin etti. Kendi temin etti. Bu yaptığı işlerin karşılığında kimseden herhangi bir ücret almadı, talep etmedi, verileni de reddetti. Halis, tam peygamber mesleği. Ücretini Allah'tan bekledi. Allah'ın rızasını hedefledi.
Temayüz eden yönü, bütün bu Hacegan ekolü içerisinde onu belirgin kılan yönü, zikri hafiyi zikri cehriye, aleni zikre dönüştürmesidir. Malum haliniz Yusuf-u Hemedani cehri zikir yapardı. Abdülhalik Gücdüvani Hazretlerine e, suyun içerisinde, yani Hızır Aleyhisselam'ın ona telkin ettiği hep söylenir. Öyle nakledilir. Hafi zikir yapmayı öğrendi. Yani haps nefes yaparak e, dil dili damağa yapıştırıp e, bir bakıma e, suyun içerisinde yapıyor olması da, yani nefes almadan haps nefes yaparak o zikri yapmasıydı.
Dili damağa yapıştırıp zikretmeyi talim etti.
Yusuf-u Hemedani cehri zikir yapsa da talebesine Abdülhalik Gücdüvani Hazretlerine hafi zikri sürdürmesini söyledi. Ve o Hacegan ekolü bu sebeple hafi zikirde daha çok ağırlık verdi. Ama e, bu üçüncü durağa geldiğimizde cehri zikir yaptığını, aleni zikir yaptığını biliyoruz ve cehri zikir yaptığı için de zaman zaman eleştirildiğine tanık oluyoruz. Yani neden cehri zikir yapıyorsun, yolun esaslarını bozuyorsun şeklinde e, söylendiğine tanık oluyoruz.
Bu zat yüksek sesli zikre yönelmiştir. O dönemde bazı Hacegan büyükleri kendisine sormuşlar. Efendim, Hacegan yolunda, Abdülhalik Gucduvani Hazretleri'nin yolunda yüksek sesli zikir değil, alçak sesli veya sessiz zikir vardı. Siz niye tekrar cehri zikre, yüksek sesli zikre başladınız diye sorulduğunda Mahmud Encirfanevi Hazretleri, e, Şeyhim Arif Rivgeri ölüm döşeğindeyken bana yüksek sesle zikretme konusunda izin vermişti demiştir. Yine Buhara ulemasından birisi niçin cehri zikir yaptığını sorunca gafiller uyansın, insanlar Allah yoluna yönelsin diye cehri zikir yapıyoruz buyurmuştur Mahmud Encirfanevi Hazretleri.
Oysa o cehri zikrin bir ima, imanın alameti olduğunu e, ve imanın böyle güçlü bir hale gelmesini sağladığını e, ifade ediyor. E, buyurun, buyurun lütfen.
Burada bir destur verir misiniz hocam? Şimdi elimde Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi'nin hazırlamış olduğu bir Altın Silsile kitabı var. Orada tam bu buyurduğunuz hususla alakalı bir malumat var. Onu arz edeyim.
Lütfedersiniz.
Diyor ki Arif-i Rüvegeri son günlerinde Mahmud Encir Fanevi Hazretlerine. Bu arada şunu da söyleyelim. Encir Fanevi mesela silsiledeki zatlar içerisinde isminin telaffuzu en zor olan zat-ı şerif diyelim.
En zor, evet. Evet.
Ama şöyle açıklarsak zannediyorum dostların da zihninde netleşecek.
Köyün adı Encirfane.
Encirfane. Evet.
Bulundukları köyün adı Encirfane. Encir bizdeki incir. İşte Encirfane'de doğduğu için Encirfanevi. Yani oraya ait olan, oralı.
Nispet, ismi nispet diyoruz biz ona tabii.
Ha, İmam Buhari diyoruz ya, Buhara'da olduğu için. O da Encirfane'de olduğu için Encirfanevi.
Bu zotni mashhur karomatlaridan biri kunlarning birida qishni chillasida
Meşhur kerametlerinden biri gün, günün birinde yani kışın zemheri günlerinde, zemheri günlerinde kar yağmış.
qor yoqqan bir mahalda Yaman mamlakatidan bir guruh olim ulamolar, shayxlar ustozlari Xo'ja Orif Mohitabon hazratlarining huzuriga mehmon bo'lib keladilar.
Üstadın evine, Hoca Arif Rivgeri'nin, Mahtaban'ın evine Yemen'den bir alim grubu gelir. Misafire, misafir olarak kış
Misafir olarak kış gününde geliyorlar.
Qish kunida.
gününde gelir.
Shunda ustozlari aytadilarki, borib Xo'ja Mahmuddan bir yegulik olib kelinglar.
Mahmut'tan bir yemek getirin demiş.
Bu zotlarni bir ziyofat qilaylik deydilar.
Onlar, onlara bir ziyafet verelim demiş.
Shunda bu zotni huzuriga kelsalarki, bu zotga hech bir yegulik topilmagan ekan.
Evinde hiçbir şey yok, yemek yok.
İkram edecek bir şey.
Bular nimaiki topsalar, mana shu beva bechoraga ehson qilib, ertangi kunlarni Allohga tavakkal qilib yashar ekanlar.
Çünkü kazandığını hemen dağıtıyormuş yetimlere, yesirlere ve yarın için hiçbir şey düşünmüyormuş zaten. Evinde bir şey yok.
Shunda bu zot hali kelganlarni noumid qaytarmaslik uchun bir ko'milgan anjir daraxtini, endi bizada Buxoroda mana mana shu anjir, mana bular, mana bu tomondan anjir ko'miladi.
İncirler kışın gömülüyor. İşte soğuk
Hmm.
Chunki sovuq juda qattiq, quruq sovuq keladi, yog'ingarchilik kam bo'ladi.
kalmasın diye. Soğuk, karasal iklimde çok kuru soğuk olduğu için gömülür incirler bu.
Shunda bu zot sharif mana shu ko'milgan anjir daraxtini qorini ikki chetga surib qo'yib, ostidan tuproq, kesak aralash kelganlarni savatiga solib,
Gömülmüş inciri karlarını açmış ve toprağın topraklarını şey, sepete koymuş.
haligi savatni bir oq matohga, ro'molga o'rab, ushbu savatni faqat ustozimiz oldiga borib ochinglar deb tayin qiladilar.
Ve, ve beyaz beze örtüyor ve ustadımızın önüne, önünde açın diye gönderiyor.
Shunda haligi savatni
Toprak parçalarını.
Tabii çok özür dilerim.
ustozlari oldiga
Bu arada gelenler Arif-i Rivegeri Hazretlerine misafir geliyorlar.
Öğrenciler. Misafir Arif Rivgeri'de öğrencisini buraya gönderiyor.
Arif-i Rivegeri'ye geliyor ama Mahmud İncirfanevi'yi gönderiyor
ha,
Ma
İncirler için.
hmm,
Evet.
Mahmut'a gidin diye
Bunu üstadıma götürün, onun önünde açın diyor üstünü.
ha, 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 ustozim huzuriga yetib ochinglar, Allohning qudrati mo'jizasini ko'rasizlar deydilar.
Evet. Hı.
Allah'ın mucizesini görürsünüz diyor.
Haligi savatni ustozlari Xo'ja Orif Mohitabon hazratlarining huzuriga borib ochsalarki, Allohning qudrati, mana shu zotning karomatlari bilan qishni chillasida haligi savatda kesak tuproqlar o'rnida hozirgina uzilgan, yana xiyli-xiyli pishib turgan anjirlar muhayyo bo'lib turgan ekan.
Yani o zatın huzurunda onu örtülmüş bezi açtığında o toprağın yerinde şey varmış. Yine yaş incir, incir var.
Tam mevsiminde gibi incirler.
Mevsiminde, mevsimindeki gibi incirler varmış.
Hmm, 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 hmm. Shunda haligi Yamandan kelgan mehmonlar hayratlanib so'radilarki, bu qish vaqti bo'lsa, bu hozir uzilgan anjir qayerdan deb so'radilar.
Bu kışın kış mevsiminde yaş bir mevsim, yaş incir nereden geldi?
Shunda mana shunday bo'ldi deb bo'lgan voqeani aytib berishadi.
Hazır incir. Ve o, o hadise Hikayet ederler, söyler.
Shunda aytadilarki, qani o'sha zotni huzuriga boshlang, bir duolarni olaylik deb bu zotni huzuriga keladilar.
Alimler grubu der ki o zatın huzuruna gidelim. O zatın duasını alalım.
Ha, Mahmud İncir Fağnevi'ye geliyorlar.
Mahmud Anjir Fag'naviy.
Madem öyle inciri o gönderdi, onu gö...
Ha, ha, ha.
Evet.
Shunda ustozlari Xo'ja Ori Mohitabon va Yamandan kelgan mehmonlar bu zotning huzuriga kelib aytadilarki, ey Xo'ja Mahmud, sizdan karomat zohir bo'ldi, ya'ni haqqa yetibsiz deb shu ustozlari Xo'ja Ori bu zotga xati irshod, ya'ni pirlikka ijozat xati yozib beradilar.
İrşat e, belgesi vermiş o gün. Çünkü sen keramet zahir oldu. Artık sen e, hakka yetiştin. E, sen, artık irşat sende deyip irşat yaz.
İrşadını yapacak. Hmm.
İrşat veriyor.
Va aytadilarki, ushbu daqiqadan boshlab sizga shogirdlarga ta'lim berishi sizga haloldir deydilar, ijozat beradilar.
Bu dakikadan bu yana siz artık irşat edebilirsiniz.
Eyvallah. Arif-i Rivgeri son günlerinde Mahmud Encir Fağnevi Hazretlerine cehri zikir hususunda izin vermişti. O da vaktin muktezasına ve taliplerin durumuna binaen. Bu ifade de önemli hocam. Vaktin muktezası diyor. Yani o, ah, o zaman için ihtiyaç vardı.
Vakit neyi gerektiriyorsa, çünkü Arif Efendi'nin yani Rivgeri Hazretleri'nin çok fazla müridanı varmış. Öylesine çok kalabalık ki yani bunların kiminin zikir yaptığını kiminin yapmadığı konusunda da tam net bir şey yok. O sebeple diyor ki çık tepeye ve zikrini cehri olarak yap.
Allah dostları kendi dönemlerinde uygun vasıtalarla insanları kalplerinin intibaha gelmesini temin edecek faaliyetlerde bulunurlar. Demek ki bu mübareğin zamanında artık hafi zikri merak eden kalmamış, duyurmak da mümkün değil. Bu sefer cehri zikri ümmetin menfaati için, maslahat için, yani insanlar için duysunlar gelsinler diye gündeme getirmiş ve adaba koymuş. Sonra Şah Nakşibend Hazretleri döneminde tekrar silsilenin büyükleri hafi zikre geri döndüler. Ama o arada bir miktar üç dört halka sesli zikir de yaptı.
Buhara'nın önde gelen alimlerinden ve Muhammed Parisa'nın Kuddise Sırruh büyük dedesi olan Hafızüddin Kebir, alimlerin hazır bulunduğu bir mecliste Encir Fağnevi Hazretlerine soruyor. Hangi niyetle cehri zikir yapıyorsun diyor. Cevaba dikkat buyurunuz. Uyuyanlar uyansın.
Evet.
Gafiller kendine gelip hakikat yoluna yönelsin. İstikamet ile şeriat ve tarikate girsinler. Bütün hayırların anahtarı ve saadetin aslı olan hakiki tevbeye ve hakka yönelmeye rağbet etsinler diye cehri zikir yapıyoruz cevabını verdi. Hafızüddin bu cevabı çok beğendi diyor.
Eyvallah.
Vaktin muktezasının aslında şerhini Hazretin diliyle yapmış olduk burada.
Hazretin diliyle yapmış oldu. Yani uyuyanları uyandıracak olan gene kendi müridanı aslında, yani intisap edenler bir belki bir gaflet hali söz konusu, onları uyandırmak için. Tabii bir soru daha soruluyor. Belki orada o da zikrediliyor olabilir. Yani cehri zikir yapmaya alamet nedir? Nasıl yapılabilir ya da kim yapabilir denildiğinde bir ağzı ya da dili dedikodudan ve yalandan arındıranlar, mideyi haram lokmadan ve gayrimeşru işlerden temizleyenler, istikamet üzere olanlar, hak için müstakim olanlar ancak cehri zikir yapabilir diyor.
Mahmud Encirfanevi'ye yüksek sesle zikir kim için helaldir diye sorulmuş. O da demiştir ki dili gıybetten ve yalandan, boğazı haramdan, kalbi dünya sevgisinden ve riyadan, gösterişten uzak olan kişi için cehri zikir helaldir. Bunlar yoksa o kişiye cehri zikir caiz değildir buyurmuştur.
Zikir e, malumunuz kelime olarak hatırlamaktır. Biz onu anmak olarak tercüme ediyoruz ama zekera fiili, zikir fiili, e, kelimesi hatırlamaktır. Neyi hatırlıyoruz? Bezmi Elest'te verdiğimiz sözü hatırlıyoruz. Yani onu hatırlamanın yolu da onu anmaktan geçer. Hatırladığımızı anarız. Zaten Allahu Teala da beni anın ki ben de sizi anayım. Elbette Cenab-ı Mevla yarattığı bütün mahlukatı, bütün zerreyi hatırlar ve anar, bilir. Ama bizim onu daha çok anmamızı, onunla daha çok hemhal olmamızı emreder. Fezkürûni ezkürküm. O bakımdan zikir fevkalade önemlidir. Ama zikir sadece anmak, sadece hatırlamak değil. Burada e, huzurunda bulunduğumuz zat, zikrin aynı zamanda ahlaki bir tekamül vesilesi olduğuna da işaret ediyor. Yani aslında cehri zikir yaparak zamanın gereği olarak bir, dilimizi haramdan, dedikodudan, yalandan korumamızı, iki, midemizi haramdan korumamızı istiyor. Bu ikisi de çok önemlidir. Çünkü dedikodu dediğimiz hadise bugün daha çok önemli. Algı operasyonları var. Artık dedikodu şimdi Twitter'da oluyor. Başka başka sosyal mecralarda oluyor. Yani aslını bilmediğimiz haberleri yaymamamız gerekiyor. Zikrin manalarından birisi belki bu. İkincisi haram lokma yememek. Ee, şüpheli olandan azad olmak. Ve istikamet sahibi olmak Allah'ın emirlerini yerine getirmektir. Binaenaleyh aslında burada öğreneceğimiz, burada elde edeceğimiz, tahsil edeceğimiz belki de en önemli ders buraya geldiğimizde ha, zikir var, Allah'ın emridir, zikir bir ibadettir. Onu hatırlamak lazım ama onu hatırlarken sadece anmak değil, ahlaken de o olgunlukta olmamız lazım.
Mahdum Azam Dahbidiyning Abdulxoliq G'ijduvoniy nomli asarlarida keladiki,
Mahdum-u Azam Dahbidi'nin Abdülhalik Gıjduvani adlı eserlerinde şöyle yazılıyor.
bu zot sharif har bir mana shu namoz ibodatlarida Alloh, Alloh deb zikr qilsalar, mana shu g'aybdan, ya'ni Boriy taolodan labbayka ya abdi degan javob kelar ekan. Ya'ni labbayka ya abdi degan.
Her sefer, her seferinde duasında ve ibadetinde Allah Allah diye zikrettiğinde lebbeyke ya abdi, yani lebbey ya kulum diye cevap geliyor.
Burada Tuğrul Efendi'yi bir yad etmek isterim der ki çünkü Müslümanlık ince insanlık, dervişlik ince Müslümanlıktır diyor.
Eyvallah.
Yani dervişlik ince Müslüman. Dolayısıyla hani gece la ilahe illallah diyen insanın, bunu deme sebeplerinden birisi de şu, gündüz olduğunda da Allah'tan başka ilahın olmadığını haliyle ortaya koyması. Yani nefsine bir dakika, makama bir dakika, mevkiye Sen dur orada, dünya lezzetlerine dur orada. Yani la ilahe, hayatına onu yerleştirmesi, illallah'a ortaya koymak. Ya da Allah dediği vakit kalbine Nakşi dervişi, lafzayı celal çektiği vakit, o zaman da gene oranın ona ait olduğunu, o mekana ondan gayrısının girmemesi gerektiğini gene halinde gösterecek. Sabaha kadar Allah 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 deyip ertesi gün gündüz olduğunda dünya için kavga ediyorsan o zikir hakkı verilmemiş bir zikir.
Eyvallah.
Öyle oluyor galiba.
Eyvallah. Elbette dünya ile ilgili gayretlerimiz olacak. Daha sonra Hacegan'ın hemen hemen hepsinde bunu göreceğiz. Özellikle bu silsilede olanların her birisi tıpkı burada olduğu gibi bir duvarcı ustası, bir inşaat ustası, bir meslek sahibi. Dünyalık şeylerini elbette kazanacaklar. Ve fakat yaptıkları her şeyde evvel emirde hak rızasını ve helal ve harama dikkat etmeye özen gösterecekler.
Bu büyükler böyledir. Bunlar hizmetlerini, amellerini ümmete şefkat ve merhamet, Resulullah Efendimizin ümmetine acıdıkları için, onları sevdikleri için ve Allah rızası için yaparlar. Dünyalık bir beklentileri yoktur.
Bugünkü insana verilecek en önemli mesajlardan birisi belki de budur yani. Elbette dilimiz zikrederken, kalbimiz zikrederken aklımız fikrimiz başka bir yerde olmamalı. Başka hesapların, başka şeylerin peşinde olmamalıyız. Mustakim olmaktan murat ahlaklı olmaktır.
Eyvallah. İnşallah böyle olsun.
İnşallah.
Bu güzel ifadeyle bitirelim. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Buradan yolumuz Ramiten'e doğru gidecek inşallah.
Eyvallah.
Hacı Ali Ramiteni Kuddise Sırruhu bir sonraki bölümde göreceğiz.
İnşallah.
Biz sizi uğurluyoruz ama dostlarla beraber. Hani gelebilen olacak, gelemeyen olacak hocam.
Evet.
Girişten itibaren biz gösterdik ve Merkad-i Şerif'e de bir dostlarla beraber girmek istiyoruz.
Evet. Lütfedersiniz. İyi, iyi yaparsınız.
Destur verirseniz çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Çok, ben teşekkür ederim.
Allah'ım razı olsun. Efendim Mahmud Encir Fağnevi, Hacı Mahmud Encir Fağnevi Kuddise Sırruh'un huzuruna doğru beraberce geçelim. Bu aslında bu türbelerin içerisinde kamerayla girmek, çekim yapmak, bir şey söylemek çok hoşuma gitmiyor. Biraz edebe mugayir olduğunu düşünüyorum. Fakat e, sizlerin de görmesini istiyorum doğrusu. Gelemeyecek olan en azından bu şekilde bir Fatiha görsün. Yani Hatme Hacegan halkasında oturup da ismi zikredilen bu kişilerin mekanlarını da görün ki o anda isimleri yad edildiğinde sanki tanıdığınız birisi ismi anılıyormuş gibi olsun diye bunu yapıyorum. İçeri girdiğimde mümkün olduğunca susacağım, sessiz olmaya çalışacağım. Şunu da belki hatırlatmakta fayda var. İlerleyen bölümlerinde fark edeceğiniz bir şey var. Bazı türbeler açıkta, üstü açık, bir mezar taşı bile olmayan türbeler var ya da genişçe çevrilmiş. Bu biraz şundan dolayı, bir buraların töresi gereği, ikinci bir sebep rivayet şey yapmış, vasiyet etmişler. Demişler ki ben öldüğümde kabrimin üstüne türbe yapmayın. Bu vasiyeti çiğnememek için yapılabilecek olmasına rağmen yapmayıp işte Hacı Ubeydullah Ahrarı Hazretlerinde göreceksiniz. Yakubu Çerhi Hazretlerinde. Hatta Şah Nakşibend Efendimiz'de göreceksiniz. Hatta Abdülhalik Gücdüvani Hazretlerinde görmüştünüz, hatırlayın.
Türbelerin üstü açık kalıyor. Mahmud Encir Fağnevi Kuddise Sirruh'un kabrinde böyle değil. Şu kapıdan içeri gireceğiz ve ben sükût edeceğim. Orada içeride konuşmayacağım. Hazretimi ziyaret edelim beraber. Buyurunuz.
Vallahi e, bu kishi qayerga borsalar juda ham ixlosi baland pirlarga.
Mhm, mhm.
Pirlarga xizmat qilib savob olayotganlarga havaslari ketadi va aytadiki, o'sha siz olayotgan savobingizga meni ham sherik qilasizmi?
Inshaalloh, inshaalloh.
Kelisha olinglar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inshaalloh.
Ortak olduk inşallah burada da.
Inshaalloh. Qiyomatli aka-uka.
Kıyamete kadar inşallah. Bir de sarılayım hocama.
Inshaalloh. Alloh yo'liga.
Allah'ım razı olsun. Eyvallah.
Allohumma solli va sallim va barik alayhi. Allohumma solli va sallim va barik.
Kıyamete kadar kardeş olduk dedi.
Elhamdülillah.
Hocam.
Hizmetlere de ortağız.
Bu zotni muborak ismlari Xo'ja Mahmud bo'lib, Anjir degan nom ushbu karomotlardan so'ng qolgan ekan.
Adı Hoca Mahmut'tur. İncir ondan gelmiş. İncir ismi o inciri gönderdiğinden gelmiştir.
Hmm. Ha, Encir Fağnevi ondan geliyor.
Ha, aynen.
Ama aynı zamanda o zamanki köyün adı da Encir Fane.
Hmm.
Köyün adı fa kışlakın adı Fagna mı?
Encir Fağne.
Ancak Fagna.
Fag'na, yo'q, Fag'na.
Fa Fagna.
Ha, köyün adı sadece Fağne.
Anjir.
He, incir.
Ha.
Encir Fağne sonradan ilave, bu kerametten sonra.
Ha, ha, shunday, shunday. Karomotdan so'ngra.
Allah Allah.
Shunday.
Allah'ım razı olsun. Teşekkür ederiz hocam. Eyvallah.
Xush kelibsizlar.
Allah razı olsun.
Xudo xolasa bir duo qilsinlar bizning farzandlarimiz haqqiga.
Rahmet. Rahmet. Allah.
Sizden bir dua istiyor.
Qur'on e, yod olyapti.
Benim çocuklarım da ha hafiz oluyormuş, hafızlık okuyormuş. Sizden dua
Eyvallah.
Musofirning duosi ijobat.
İnşallah. Rabbim onları muvaffak etsin
ve seferinin duası.
Amin.
inşallah. Rabbim evlatlarınızı ve cümlemizin evlatlarını bu zatların mirasına varis eylesin inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Onları kendine kul etsin, Habibine ümmet etsin, dostlarına dost etsin inşallah.
Amin.
İnşallah mahcup etmesin. İki cihanda aziz etsin.
Amin.
Azizanla beraber etsin onları inşallah.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Allah'ım.